Önce başı çeken koyun atlıyor, ardından bütün sürü onu takip ediyor. Böylece yazı adada geçiren koyunların Beyşehir Gölü'ndeki dönüş yolculuğu başlıyor.
Arkadan da takviye ediyoruz, kovalıyoruz. Kovalamazsan geriye çevrilir. Suyu gördüğü an geriye kaçar.
Konya'daki besiciler yem maliyetini düşürmek için koyunları kış ayına kadar Beyşehir Gölü'ndeki Çeçen Adası'nda otlatıyor. Kışın gelmesiyle koyunlar da karaya göç ediyor.
Baharın adaya götürüyoruz. Ekinleri biçtikten sonra koyunlarımızı, danalarımızı oraya bırakıyoruz.
5-6 ay böyle kış sezonuna kadar, kış girinceye kadar koyunlarımız orada yayılıyor. Sonra kış giriminde işte eve getiriyoruz ahıra katmak için.
Besiciler koyunları karaya geçirirken hava şartlarına çok dikkat ediyor.
Tabii zorlukları da var. Çünkü karadaki gibi olmuyor. Fırtına, havanın iyi kötü olmasını çok dikkate alırız. Artı şimdi şöyle orada 3-4 ay, 5 ay hayvanlar yayılım olduğundan başıboş. Tabii yabanileşiyor. Sıkıntısı var.
Çeçen Adası'ndan karaya geçen koyunların serüveni fotoğraf tutkunlarının da ilgisini çekiyor.
Adadan köye geçen koyunları biz de fotoğrafladık. Çok güzeldi. Hava şartları güzeldi. Geçiş için uygundu. Hem sosyal medya için hem yarışmalar için kısa film tarzı bir şeyler yapıyorum. Birkaç projem var. Onlar için çektim.
Şansımızdan bugün de hava çok güzeldi, güneşliydi. Sağ salim koyunlarımızı, kuzularımızı getirdik.